Değerli izleyenler merhaba. Bugün çok değerli bir konuğumla birlikteyim. Emekli Büyükelçi Onur Öymen. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımızda bize eşlik ettiğiniz için. Ben çok gurur duyuyorum sizinle böyle bir program yapacak olmaktan.
Rica ederim. Ben de çok mutlu oldum.
Birlikte dış politikayı konuşacağız. Rusya-Ukrayna gerginliği ve Karadeniz'deki gelişmeleri konuşacağız. Öncelikle şöyle başlamak isterim. Amerika Birleşik Devletleri'nin, Rusya'nın, Çin'in, Avrupa Birliği'nin bölgemizi ilgilendiren alanlara etki edecek girişimleri şu anda ne yönde seyrediyor, ne yönde gelişiyor?
Evet, bir parça isterseniz işin evveliyatından söz edelim bugünü anlayabilmek için.
Buyurun.
Evvelce ne olmuştu ona bakmak lazım. Şimdi e, Soğuk Savaş'ın sona ermesinden, Sovyetler Birliği'nin ve Varşova Paktı'nın yıkılmasından sonra e, Rusya ile ve Ukrayna ile NATO arasında yakın ilişkiler oldu. O kadar ki bir ara Putin, o zamanki NATO Genel Sekreteri George Robertson'a acaba Rusya olarak biz de mi NATO'ya girsek gibi bir zemin yoklaması yapmış. O olmadı ama şu oldu, NATO ile hem Rusya arasında hem de Ukrayna arasında birer e, konsey kuruldu. NATO-Rusya Konseyi, NATO-Ukrayna Konseyi. Ve bu ülkelerle NATO arasında çeşitli alanlarda temaslar oldu. E, bakanlar düzeyinde gelip bize NATO Konseyi'ne bilgi verdiler. Ben o sırada NATO daimi temsilcisiydim Türkiye'nin. E, ve bayağı yakın temaslarımız oldu. Biz NATO Konseyi olarak Kiev'i ziyaret ettik, Ukrayna'yı ziyaret ettik. Yani, e, o zamanlar bu işler oldukça iyi gidiyordu. E, yararlı görüş alışverişi yapıyorduk. Terörle mücadele, siber terörle mücadele falan gibi alanlarda e, bayağı olumlu adımlar atmıştık. Fakat sonra ne oldu? Ondan sonra olanlar e, işi biraz karıştırdı. Çünkü Rusya NATO'nun daha o zaman NATO'nun genişlemesinden rahatsızlık duydu. Orta ve Doğu Avrupa ülkeleri bağımsız olunca Varşova Paktı'nın çökmesiyle bunların her biri teker teker NATO'ya girmek için başvuruda bulundular. Önce Polonya, Çek Cumhuriyeti, Macaristan, sonra diğer bütün Doğu Avrupa ülkeleri, Baltıklardan Bulgaristan'a kadar bunlar NATO'ya girdiler. Ve Rusya daha o zaman bunu kendi güvenliği açısından çok olumsuz ve tehlikeli bir gelişme olarak gördü. Daha sonra iki bin sekiz yılında bir NATO zirvesinde Bükreş'te e, Ukrayna'nın ve Gürcistan'ın NATO'ya üye olabilecekleri yolunda bir çağrı
Sanıyorum bağlantı ile ilgili bir problem yaşıyoruz. Ee, Sayın Öymen birazdan tekrar bağlanacak. Ee, Rusya-Ukrayna gerginliğini konuşmaya devam ediyoruz. Buyurun efendim.
Evet. Ondan sonra Rusya ile Gürcistan arasında bir savaş oldu. Bu savaşın sonucunda Abhazya ve Güney Osetya Rusya'nın himayesine girdiler. Gürcistan'dan koptular. Bağımsız devlet olarak ilan ettiler kendilerini. Ee, ve e, Rusya'da e, başka adımlar da attı. İşte Kırım'ın ilhakı gibi gelişmeler oldu. Son derece rahatsızlık verici. Sonra da Donbass denilen bölgede, yani Ukrayna'nın doğusunda e, halkın çoğunluğunun büyük bir bölümünün e, Rus asıllı olduğu bir bölge bu Donbass. Orada bir takım ayaklanmalar oldu Ukrayna devletine karşı. İşte Rusya'nın da milisleri, sempatizanları, destekleri falan oldu oraya. Ve neticede yani bir an bir açıdan Rus Ukrayna'daki iç gelişmeler, bir taraftan NATO ile ilişkiler o bölgede ciddi bir gerginlik yarattı. Sonunda Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Örgütü bu çatışmaları engellemek için Minsk grubu çerçevesinde çalışmalar gösterdi ve bu işin başına da bir Türk diplomatını getirdiler. Ertuğrul Apakan diye. O Ukrayna'da AGİT'in temsilcisi olarak hem bu ateşkesin sağlanması için çalıştı hem de Ukrayna ile Rusya arasında ilişkileri yumuşatmaya çalıştı. Beş buçuk yıl görev yaptı. Sonra ayrıldı. Şimdi başka bir Türk Büyükelçisi Halit Çevik. O şimdi aynı görevi yapıyor ve çok da başarılı işler yaptılar bu arkadaşlarımız. Neticede son zamanlarda bu işler büsbütün gerginleşti. Ve Rusya geçenlerde bir çağrıda bulundu. Rus Dışişleri Bakan Yardımcısı NATO dedi, Ukrayna'ya yönelik üyelik çağrısını geri alsın. E, resmen bunu somutlaştırsın ve resmi bir çağrıyla geri alsın falan. Yani böyle bir gerginlik havası var. Bir taraftan da Rusya, Ukrayna sınırına yakın bölgede her yıl yaptığı tatbikatları bu sene biraz daha uzattı, gösterişli yaptı. Şu anda bizim bildiğimiz kadarıyla yüz bin civarında Rus askeri var o bölgede. Bütün bunlar ciddi gerginlik yarattı. Amerika ile Rusya arasında sert konuşmalar oldu. Geçen gün İngiliz Dışişleri Bakanı, İngiliz Başbakanı Boris Johnson konuştu Putin'le ve o da aynı şekilde yani Rusya'yı orada bir maceraya kalkışmamak konusunda uyardılar. Şimdi genel tablo aşağı yukarı böyle ve aşırı derecede bir gerginlik çıktı ortaya. Ümit ederim ki bu gerginlik daha ileri aşamalara ulaşıp da daha büyük çatışmalara yol açmasın. Ama bir kaza yoluyla olabilir, başka bir yolla olabilir. Yani bir risk unsuru her zaman var.
Ay buna paralel olarak Karadeniz'de de bir hareketlenme var. Şimdi NATO bir süreden beri Karadeniz'de işte Türkiye dahil bazı NATO ülkelerinin katılımıyla tatbikatlar yapıyordu. E, bu tatbikatlara Ukrayna ve Gürcistan da katılıyordu. Yani NATO ülkeleriyle e, bu iki ülke Ukrayna ve e, Gürcistan'ın ortak operasyon kabiliyetini geliştirme adı altında işte mayın tarama vesaire falan gibi alanlarda e, tatbikatlar yapıyorlardı. Ve bu yıl üç defa yapıldı bunlar. Yani en sonuncusu da Eylül ayında olmak üzere, daha önce Temmuz'da, ondan önce bir kere daha oldu. Yani şimdi bu bölge daha büyük gerginliklere gebe olarak gözüküyor. Şimdi bu işlerin bir başka boyutu daha var. O da şu, şimdi Birleşmiş Milletler'in temelini teşkil eden bazı kavramlar aşınıyor bu gelişmelerin sonucunda. Nedir o? Birleşmiş Milletler'in en temel kuralı devletlerin egemenliğine, bağımsızlığına ve toprak bütünlüğüne saygı göstermek. Şimdi bu bölgede hem, hem orada hem Orta Doğu'da son zamanlarda bu e, ilkeler bir tarafa bırakıldı ve adeta bölgenin siyasi coğrafyası değiştirilmeye çalışıldı. Mesela demin söyledik işte Gürcistan'ın iki bölgesi Abhazya ve Güney Osetya koptu. Yani şu anda Gürcistan toprağı saymıyorlar kendilerini ve Rusya'nın himayesi altındalar. İşte Kırım Rusya'ya katıldı veya Rusya'nın tertibiyle Rus topraklarına katılmış oldu. Orada da Ukrayna'nın toprak bütünlüğünden söz edilemiyor. İşte Moldavya'da, Moldavya'nın bir bölgesinde Transdinyester diye bir sözde cumhuriyet kuruldu. Güney'e bakarsanız Suriye'de toprakların yüzde otuza yakını P Y D, P K K'ya yakın olan P Y D örgütünün denetimi altında. Irak'ta ülke kuzeyindeki topraklar devlet içinde devlet görünümündeki bir
Sanıyorum ki yine aynı bağlantı problemini yaşıyoruz. Ee, Sayın
yirmisi altındaydı. Yani bu genel tabloya bakacak olursak yalnız Ukrayna meselesi yok önümüzde. Daha genel bir sorun var. O da bölgenin siyasi coğrafyasının değişmekte oluşu. Ve bu da büyük bir risk ve istikrarsızlık unsuru olarak ortaya çıkıyor.
Şimdi Karadeniz'deki gerginlikten bahsetmişken son e, Soğuk Savaş'a kadar e, aslında Türkiye'nin tek başına sorunsuz ürettiği bir e, Karadeniz güvenliği e, politikası var. E, fakat savaş bitip Sovyetler Birliği çözülünce e, nedense daha da riskliymiş gibi tanıtılmaya ve e, Montreux Sözleşmesi'nin değiştirilmesi tartışmalarıyla birlikte anılmaya başladı. E, bu durumu e, ve Amerika Birleşik Devletleri'nin buradaki rolünü e, nasıl yorumlarsınız Sayın Öymen?
Evet, şimdi Soğuk Savaş zamanında e, Karadeniz'de bir tek NATO ülkesi vardı. Karadeniz'e sahil olan, o da Türkiye. Fakat daha sonra işte Soğuk Savaş'ın sona ermesinden sonra, e, Varşova Paktı'nın yıkılmasından sonra e, bağımsız olan ülkelerden Bulgaristan ve Romanya NATO'ya üye oldu. E, şu anda üç NATO üyesi var Karadeniz'de sahildar olan. Şimdi oradaki faaliyetlerin e, Montreux Sözleşmesi'ne uygun bir şekilde yürütülmesi Türkiye'nin sorumluluğunda. Ve biz en
Sayın Öymen'e yeniden bağlanmaya çalışıyoruz. Ee, değerli izleyenler, bağlantı problemleri yaşıyoruz. Ee, fakat buyurun, buyurun efendim.
evet duyabiliyorsanız, e, yani şimdi bu e, gelişmeler kaygı verici, bu gerginlikler e, Montreux açısından da tartışma yaratacak durumlara yol açabilir. Çünkü daha İkinci Dünya Savaşı'nın başında Ruslar e, Boğazlarla ilgili yeni düzenlemeler önerdiler. O zamanki Dışişleri Bakanımız e, Şükrü Saracoğlu'na Moskova'ya yaptığı bir ziyaret sırasında. E, daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda e, Yalta ve Potsdam anlaşmaları sırasında e, Montreux'u değiştirmek istediklerini söylediler Amerikalılara, İngilizlere falan. Yani o zamandan itibaren bu konuda tartışmalar var. Amerikalılar e, da Montreux'dan aslında biraz rahatsızlar, biraz değil bir hayli. Çünkü Karadeniz, Amerika'nın bugün Amerikan savaş gemilerinin serbestçe giremediği tek deniz dünyada. Ve onun için e, Montreux Sözleşmesi bunları kısıtlayıcı bir anlamda bir rol oynuyor. Çünkü oraya gemilerinizi sokmak için belli bir süre önceden haber vereceksiniz. Ondan sonra belli bir tonajı aşmayacaksınız. Süresi bitince gemilerinizi geri çekeceksiniz. Başka gemi göndermek isterseniz onun için ayrıca izin alacaksınız. Yani birçok kuralı var Montreux'un. Ve bu sayede de Montreux Sözleşmesi Karadeniz'de o zamandan beri, bin dokuz yüz otuz altıdan beri, seksen yılı aşkın zamandan beri bir istikrar unsuru oldu. Türkiye, Rusya ve diğer Karadeniz ülkelerinin katılımıyla orada deniz yetki alanları e, tespit edildi. E, orada da ortak çalışmalar yapıldı o ülkelerle. Fakat şimdiki gelişmeler yeni bir boyut kazandırıyor. Şimdi bir yeni unsur daha var. O da Amerika'nın Dede Ağaç'ta bir büyük üs kurmakta oluşu Yunanistan'da. Şimdi bu Dede Ağaç da Karadeniz'e çok yakın aslında. Romanya'da da bir üsleri oldu Amerikalıların. Yani Amerika'nın bölgeye yönelik e, faaliyetleri içinde bu gelişmeleri de görmezlikten gelemiyoruz. Bir boyutuyla Ege'yi ilgilendiriyor Dede Ağaç'taki üs ve başka üslerde, yani Yunan üslerini de, e, üslerini de bazı şeyler aldılar. E, bölgelerinde, bu, bu üsler bölgesinde bazı e, faaliyetler göstermeye başladılar. E, şimdi Dede Ağaç üzerinden Karadeniz'e ve e, Balkanların doğusuna yönelik Amerika'nın da stratejik e, faaliyetler, hesaplar içinde olduğu anlaşılıyor.
Şimdi tekrar Rusya ve Ukrayna gerginliğine geri dönecek olursak, aslında bu Rusya ve Ukrayna etrafında gelişen gerginlik Karadeniz'de de yeni bir çatışma alanı oluşturuyor anladığım kadarıyla söylediklerinizden çıkarımım. Peki Türkiye'nin burada buradaki askeri ve diplomatik hamleleri nasıl şekillenmeli? Türkiye nasıl adımlar atmalı?
Evet, şimdi aslında Türkiye demin de anlattım biraz, bu AGİT çerçevesinde Türkiye orada çok önemli bir rol oynuyor. Yani Rusya, daha doğrusu Donbass bölgesi diyorlar, Ukrayna'nın doğusundaki Donbass'ta çatışmaları sürdürenlerle Ukrayna hükümeti arasında bir ateşkes yapıldı. Bu ateşkesin yapılmasında ve denetiminde bizim oradaki daimi, daha doğrusu e, AGİT çerçevesindeki temsilcimiz, büyükelçimiz çok etkin bir rol oynadı. Bugün de oynuyor. Ateşkesin gözetimiz. Burası böyle çok hafife alınacak bir yer değil. dört yüz seksen yedi kilometre uzunluğunda bir e, sınır var Ukrayna ile bu çatışmaların olduğu bölge. Ve bu Donbass bölgesinde e, yaşayan halkın önemli bir bölümü Rus asıllı. Bir de işin bu boyutu var. Ve bu bölgenin büyüklüğü hakkında bir fikir vermem gerekirse size, bu bölge aşağı yukarı İsviçre büyüklüğünde. Yani öyle bir küçük alan falan gibi gözüm, gözükmesin. Şimdi burada Ruslar diyorlar ki biz orada e, asker bulundurmuyoruz, bizim mevcudiyetimiz yok. Fakat işte hem bölge halkından Ukrayna'ya karşı ayaklananlar var, hem efendim işte Rusya'dan geldiği söylenen milisler var. E, o bakımdan yani çok gergin bir bölge orası şu anda ve büyük bir çatışma alanı haline geldi. Yani daha büyük bir çatışma çıkarsa e, bunun sonuçlarının da çok ciddi olacağını düşünüyoruz. Onun için herkese düşen görev, bütün devletlere, yalnız Türkiye'ye değil, orada barışın ve istikrarın sağlanması ve sürdürülmesi. Bir Minsk grubu var. AGİT çerçevesinde bu Minsk grubu da aslında orada barış sağlamaya çalışıyor ama çok da başarılı olduğu söylenemez. Yani o Minsk grubunun şu an şeyde de Azerbaycan'da da Minsk grubu vardı. Onlar da başarılı olamamıştı. Yani gelişmeler bu doğrultuda şu anda ve e, Türkiye gerçekten çok önemli bir e, rol düşüyor bölge ülkesi olarak. Biz orada çatışmaları kışkırtıcı değil, yumuşatıcı, çatışmayı, daha büyük çatışmaları engelleyici bir diplomasi yönetmeliyiz gibime geliyor. Hem Rusya ile ilişkilerimiz var, hem Ukrayna ile ilişkilerimiz var, hem en etkili bölge ülkelerinden biri Türkiye. Onun için bize düşen bu görevi usta bir diplomasiyle, dikkatli bir diplomasiyle sürdürmemiz gerekiyor.
O halde Türkiye'nin e, bu bölgeler içerisinde daha sakin ve barışçıl adımlar atması gerekir diyorsunuz.
Evet, yani aslında şimdi bu bölgede kaçırılmış çok önemli fırsatlar var. Evvelce, daha Soğuk Savaş sona ermeden önce biz o zaman Sovyet, biz yalnız Türkiye değil tabii, Türkiye'de dahil NATO çerçevesinde önce başlattık, AGİT çerçevesinde sonuçlandırdık. Bir Avrupa Konvansiyonel Kuvvetler Anlaşması yapmıştık. Bu Konvansiyonel Kuvvetler Anlaşması o bölgedeki askeri mevcudiyeti sınırlandırıyordu. Uçak sayısı, efendim, helikopter, askeri helikopter sayısı, tank sayısı, top sayısı, zırhlı personel taşıyıcı sayısı, bunları asgari ölçülere indirmiştik. Ve mevcutların bir bölümünü de o bölgeden çıkartmak veya imha etmek zorunda kalmıştı ülkeler. Türkiye'nin çok büyük bir özelliği vardı bu işte. O da şu, Türkiye aynı zamanda Orta Doğu'ya sınırdaş bir ülke olduğu için bu sınırlamalar Rusya için mesela geçerliydi ama Türkiye için o kadar geçerli değildi. Şimdi kırk sekiz saat önceden haber vererek gidip biz o bölgeyi, o bölgedeki Rus birliklerini mesela teftiş edebiliyorduk. Ee, Rusya da aynı şekilde Türkiye'deki birlikleri teftiş edebiliyordu ve böylelikle bir sürpriz savaş olasılığını fiilen ortadan kaldırmıştı. Fakat daha sonra şu oldu, Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra yeni devletler çıktı. İşte Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan falan bölgede bu anlaşmayı bu ülkelere uyarlamak gerek. Yani Rusya'nın kontenjanı bu kadar, Azerbaycan'ın ne kadar olacak, Gürcistan'ın falan. İşte orada bir gerginlik çıktı NATO ile Rusya arasında ve sonunda Rusya dedi ki o zaman biz çekiliyoruz, bu askıya alıyoruz bu anlaşmayı. E şimdi böyle bir anlaşma yok. Eğer olsa bugünkü çatışmaların daha vahim boyut kazanmasını engelleme imkanı bir ölçüde olabilecekti. Çünkü dediğim gibi kırk sekiz saat önceden haber vermek koşuluyla gidip o bölgeyi teftiş edebiliyor. Yani orada bir savaşa hazırlık durumu var mı yok mu? Efendim işte silahlı kuvvetlerin mevcudu nasıl? İşte depolarda ne kadar silah var filan. Bunları denetleme imkanımız vardı. Şimdi bu imkandan mahrum kaldık. Yani bazen böyle sağlanan anlaşmaları titizlik göstermek lazım bunların sürdürülmesi için. İki tarafın da biraz belki kusuru oldu bunun sona erdirilmesinde ama neticede şu anda bu Avrupa Konvansiyonel Kuvvetler Anlaşması yok. İkincisi, başka bir örgüt vardı NATO içinde, Avrupa Asya Ortaklık Konseyi.
Bu Avrupa Asya Ortaklık Konseyi için hem NATO ülkeleri vardı, hem de mesela Rusya vardı, Ukrayna vardı, Orta Asya ülkeleri vardı, işte İsveç gibi NATO üyesi olmayan İsviçre gibi ülkeler vardı. Orası da bütün bu konuların tartışılacağı çok uygun bir forum oluşturuyordu. Şimdi bu da işlevini kaybetti. İşte bu NATO Rusya Ortaklık Konseyi de fiilen sona erdi. Çünkü Rusya o NATO'daki temsilciliğine bazı yeni insanlar atamaya kalkıştı. NATO bunlara vize vermedi. Aynı şekilde Rusya da NATO'nun Moskova'daki temsilciliğini kapattı. Yani giderek artan bir gerginlik yaşıyoruz bu ilişkilerde. Halbuki bizim zamanımızda böyle değildi. Yani NATO'da bir Rus temsilcisi vardı. NATO nezdinde bir büyükelçileri vardı. Ondan sonra Ukrayna'nın aynı şekilde bir büyükelçisi vardı. Ve çok verimli, yararlı görüşmeler oluyordu. İlişkileri yumuşatma imkanı oluyordu. İşte ortak tatbikatlar yapılıyordu. Şey sırasında, Bosna krizi sırasında NATO oraya bir askeri birlik göndermişti Sırp saldırılarını durdurmak için. Rusya da aynı şekilde bizim yanımızda bir birliğinden orada görev yapıyordu. Kosova olayı çıktı, Ruslar oraya da asker gönderdiler, tanklar, askerler falan. Yani neticede bu NATO-Rusya arasında ve Ukrayna arasında böyle bir yakınlaşma olmuştu. Şimdi bunlardan hepsinden mahrum kaldık. Yani son gelişmeler sonucunda ve giderek tehlikeli bir hale gelen bir gerginlik, bir çatışma ortamı çıktı ortaya.
Sayın Öymen, Rusya-Ukrayna gerginliği, Rusya-Ukrayna hattındaki gerginliği ve Karadeniz'deki son gelişmeleri aktardınız. Çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim efendim. Ben teşekkür ederim.